İbrahim Aleyhisselam Azrail'i merak ediyor ve soruyor, yani nasıl göründüğünü soruyor. Şimdi burada bir bilgi verelim. Azrail Aleyhisselam'ın görünüşü nasıl? Kişiye göre değişiyor. Yani sen Allah'ın yolunda yaşamış, istikametle yaşamış birisiysen Azrail Aleyhisselam sana farklı görünüyor. Eğer şer yolunda, günahlar bataklığında bir hayat sürdüysen Azrail Aleyhisselam sana çok kötü bir vaziyette görünüyor. Hani o elinde orak tutan Azrail modeli var ya, o yanında çok masum kalır. Yani hayatında gördüğün en korkunç, böyle yüreğini hoplatacak, hayatında daha önce daha kötü bir şey görmediğin bir tasvirle karşına çıkıp senin canını o şekilde kabzedecek. Eğer Allah'ı razı edemediysen, azaba uğrayacaksan cehennemde olay böyle başlıyor. Ama Allah'ı razı ettiysen nasıl canını alıyor biliyor musun? Bir arkadaş gibi. Arkadaşın geliyor seni, hadi gel bir Taksim'e gidelim falan diyor ya, bir arkadaş gibi çok sevimli, hatta bir arkadaştan daha sevimli bir şekilde, hiç böyle korkmaya mahal vermeyecek bir şekilde canını alıyor. Şöyle ta- tabir ediliyor. İyilerin ruhunu kabzederken, iyilerin ruhunu cesedinden ayırırken hamurdan kıl çekmek gibi. Bu kadar kolay. Kötülerin ruhunu ise diken ağacından tülbent çekmek gibi. Nasıl olur tülbent çekmek diken ağacından? Takıla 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 gelir ya, işte kötülerin ruhu o şekilde kabzediliyormuş kardeşler. Şimdi rivayete dönelim. İbrahim Aleyhisselam ne diyor? Bana diyor kötü insanların ruhunu aldığın surette görün diyor Azrail'e. Melek diyor ki sen bu sureti görmeye dayanamazsın. Abi nasıl bir şey ya? Dayanamazsın ne demek yani? İbrahim Aleyhisselam ısrar ediyor. Dayanırım diyor. Azrail Aleyhisselam yönünü dön buyurdu. İbrahim Aleyhisselam döndü ve Azrail Aleyhisselam'ı görünce onu kapkara, saçı sakalı karışmış, pis pis kokan, siyah elbiseli, ağız ve burun deliklerinden ateş ve dumanlar fışkırır bir vaziyette gördü. Buna dayanamayarak İbrahim Aleyhisselam gibi bir peygamber dayanamıyor ve bayılıyor abi. Yani nefsimize de alalım mı? Ya böyle göreceğiz ya da öyle göreceğiz. Bir gün göreceğiz. Dünyada en son gördüğümüz şey olacak. Sonra ayılınca Azrail Aleyhisselam'ı eski suretinde görüyor ve ona diyor ki bir günahkara senin suratını görmek yeter. Başka bir azab ile karşılaşmasa da senin o suratın azap bakımından onun için yeterlidir. Nasıl bir şey ya? Hani bir günahkara bu azap yeter diyor. Ne oldu? Ne azap edildi? Senin suretini gördü. Artık nasıl bir şeyse arkadaşlar hayal edemiyoruz. Sonra İbrahim Aleyhisselam bu sefer ne diyor sizce? Bana iyilerin ruhunu aldığın surette görün diyor. Ve o surette Azrail Aleyhisselam'ı görünce İbrahim Aleyhisselam şöyle diyor. İyiler için mükafat olarak seni bu surette görmeleri yeterlidir buyuruyor. Yani bu ikisinden birisi başımıza gelecek. Evet kardeşler, yani bilmiyorum kendiniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu anda Azrail Aleyhisselam gelse, senin canını almak için gelse sana iyi surette mi görünür, kötü surette mi görünür? Yani acaba şu anda hani günah sevap bağlamında şöyle bir geçmişine baktığında hayatın nasıl? Yoksa hayatında hala ciddi arızalar var mı? Azrail Aleyhisselam sana kötü bir surette mi görünür, iyi bir surette mi görünür?
Bunu bir düşün. Mesela bir ateist, Allah'a inanmayan veya İslam'a inanmayan veya peygamberimize hiç yakışık almayan şeyler söyleyen insanlar var değil mi piyasada? Neye inanıyorlar? Azrail diye bir şey yok diyorlar. Bu çok ütopik diyorlar yani melek falan geç. Ya gerçekten bazen çok şaşırıyorum yani. Bu, bu meselelere ütopik diyorlar. Ne demek ütopik? Akıldan uzak. Güzel kardeşim. Sen bir damla spermden bir insana dönüştün. Bunu ütopik bulmuyorsun, normal buluyorsun da. Veya kainatın yoktan yaratılıp böyle gökkuşakları, kediler, bir anda insan vücudu, gözü, bütün bu mükemmellikleri yoktan yaratıldığını görüyorsun ve buna ütopik demiyorsun da buna mı ütopik diyorsun? Acaba bizim canımız nasıl alınacak? Mesela bir ateisti düşünün. Azrail Aleyhisselam bir gün onun kapısını da çalacak mı? Yani kapısını çalmak derken bir deyim olarak söylüyorum. Yoksa hani Azrail Aleyhisselam müsait misin diye içeri girmiyor değil mi kardeşler? Bir gün onun da canını alacak. O an düşünsene abi, Azrail Aleyhisselam'ı gördüğü zaman ne hissedecek? Mesela delikanlı gibi söyle. Azrail Aleyhisselam'dan korkuyor musun, korkmuyor musun? Bir ürperti geliyor değil mi? Şimdi ben böyle anlatıyorum ya sohbeti böyle. Abi yani sonuçta Azrail deyince insan bir duruyor. Sohbetini anlatmak kolay da karşılaşmak çok garip. Ama kardeşler, Azrail Aleyhisselam'ı görünce korkacak bir şey yok. Neden biliyor musun? Sen hayatını Allah yolunda yaşamışsın. Azrail Aleyhisselam'ı görmen ne demek biliyor musun? Gördün ya, bu şu demek. İnandığın her şey doğruymuş. Allah, Allah Resulü, Kur'an-ı Kerim, okuduğun bütün kitaplar, her şey. Çünkü okuduğun kitaplarda Azrail Aleyhisselam anlatılıyordu, en son o geliyordu, canını alıyordu. Yani Azrail Aleyhisselam'ı görüyorsan şu demek. Oh, dünya hayatı boyunca inandığım ve uğrunda mücadele ettiğim, ibadet ettiğim her şey doğruymuş. Sınav bitti. Yani Bediüzzaman Hazretleri burada diyor ki ya Azrail Aleyhisselam'ı diyor cidden sevmeye başladım diye bir tabir kullanıyor. Ve devamında bunu açıklarken şöyle diyor. İnsanın en kıymetli ve üstünde titrediği malı onun ruhudur. Onu yani ruhunu zayi olmaktan, fenadan, başıboşluktan muhafaza etmek için kuvvetli ve emin bir ele teslimin derin bir sevinç verdiğini kat'i hissettim. Ben sana şöyle bir şey yapsam, ben sana bir tane pırlanta getireceğim güzel kardeşim. Nerede oturuyorsun? Evin nerede? Şirin Evler biraz tehlikeli bir yer. Dikkatli ol. Pırlantanın değeri yirmi milyon dolar. Ve sana bunu veriyorum ve bir hafta sonra senden alacağım. Al bunu metrobüse bin, otobüsle veya metrobüsle eve götür. Haftaya bugün senden bunu alacağım dediğim zaman ne başlar sende? on milyon dolar abi. Çarp bakayım yirmi ile. Bak çarpamıyorsun bile, öyle bir rakam yani. on milyon dolar. O bir hafta nasıl geçer abi? Değil mi? İnsan anasına babasına söylemeye çekinir yani. Ne yapacağım ben bunu? Nereye saklayacağım? Ya başına bir şey gelirse Allah'ım. O bir hafta kafayı yersin. Evden dışarıya çıkamazsın. Bunalıma girersin. Bir hafta sonra geliyorum yanına, diyorum ki pırlantayı geri alabilirim diyorum. Pırlantayı alıyorum ve gidiyorum. O an ne hissedersin? Oh, emaneti doğru bir şekilde teslim ettim dersin değil mi? İşte bizim de bir ruhumuz var abi. Bu ruhumuzla ya cennete gireceğiz ya cehenneme gireceğiz. Dünyada herkes saldırıyor. Şeytan gibi saldırıyor. Hem cinni şeytanlar var hem insi şeytanlar var. Senin imanını almak için her yerden taarruz ediyorlar.
Bir vakit namaz kılma diye mücadele ediyorlar. Gel oğlum partiye gidelim, enayi gibi yaşıyorsun ya. Bak yetmiş seksen yaşına gelince çok pişman olacaksın. Gel hayatını bir tane kadınla mı geçireceksin ya? Gel oğlum ya, zina mina geç bunları, gel bakalım takılalım partide. Sana güzel bir kız ayarladım, bak fotoğrafı bu. Veya sana haram linkler atan arkadaşların. Yani sürekli senin ruhuna bir taarruz var. Senin imansız ölmen veya senin günahkar birisi olmak için etrafında binlerce sebep seni kuşatmış. Düşünsene sen Azrail Aleyhisselam'ı görmüşsün. Bir de güzel bir surette görmüşsün. Dehşetli bir surette görmemişsin. Ve şu anda kardeşimin pırlantayı teslim ederken rahatlaması gibi emin bir ele ruhunu teslim ediyorsun. Bak bu ceset. Bu ölünce böyle yığılacak ya. Bir de ruh var bende. İşte Azrail Aleyhisselam ruhumu cesedimden kabz ediyor. Cesedim çürüyecek çünkü. Cesedim toprağın altına girecek. Azrail Aleyhisselam ruhumu kabz ediyor ve onu güzel bir surette görüyorsan bırak korkmayı, Azrail Aleyhisselam'ı gördüğün zaman ona sarılmak isteyeceksin. Diyeceksin ki ey Azrail, inandığım her şey doğruymuş ve artık bu dünyadan yoruldum. YouTube'da en çok dinlenen şarkılardan bir tanesine ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Niye biliyor musun? İnsanlar yorgun. Hayatı içtimaiye insanı yoruyor. Üç kuruşluk dünya menfaati için sabahtan akşama kadar çalışıyorsun. Ertesi gün sabah yine kalkıyorsun. Ertesi gün sabah yine kalkıyorsun. Ertesi gün sabah yine kalkıyorsun. Yorucu bir hayat var. Ama düşünsene her şey bitmiş, sınav bitmiş, faturalar bitmiş, ay sonu nasıl getireceğim bitmiş, sıkıntılar, stresler, acılar, travmalar bitmiş ve ruhunu teslim ediyorsun. Oh, pırlantayı verir gibi. Oh diyorsun ve ruhunu teslim ediyorsun. O yüzden Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Azrail'i cidden sevmeye başladım diyor. Emanetini vereceksin, rahatlayacaksın abi. İnşallah. Güzel bir surette olur kardeşler.